Bölüm 3A gazların basıncı 1 örnek 35 KLM noktaları ortamlarında yapılan Torricelli deneylerinde kalınlıkları sırasıyla S, 2S, 2S olan borulardaki cıva seviyeleri şekilde gibi oluyor. Buna göre KLM noktalarının rakımları deniz seviyesine göre yükseklikleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. K ve L'nin basınçları eşit olduğu için rakımları eşit oluyor. Yani K eşittir L. M burada hem basınç artı yükseklik artı gaz oluyor. O yüzden M büyüktür K eşittir L. Örnek 36. X sıvısı ile yapılan Torricelli deneyinde sıvı seviyeleri arasındaki fark 102 santimetre olarak ölçülüyor. X sıvısının öz kütlesi 10 gram bölü santimetre küp olduğuna göre deneyin yapıldığı yerin deniz seviyesinden yüksekliği kaç metredir diye sormuş. Burada öncelikle formül H X çarpı dx yani H civa çarpı D civadır. Yani 102 çarpı 10 eşittir H civa. Burası da 13,6 gelir. Bu işlemin sonucu 75 santimetre oluyor. 76 eksi 75'ten burası 1 santim olur. Santimetre. Yani H eşittir 1 çarpı 105'ten 105 metre olarak bulunur.